Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane bir lokanta usulü mercimek çorbası paylaşacağım. Ramazan ayındayız. Herkes iftarda öncelikle çorbayla başlıyor. O yüzden bu tarifi bugün sizlerle paylaşmak istedim. Umarım dener ve sizler de beğenirsiniz. Şimdi başlayalım. Öncelikle ben düdüklü kullanıyorum. Çünkü e, senelerdir çorbayı düdüklüde yapıyorum. Normal siz bunu tencerede de yapabilirsiniz. Bu size bağlı, tercihinize bağlı. Ben düdüklü tercih ettim. Şimdi e, elimde ne var? Öncelikle zeytinyağıyla başlıyoruz. Böyle birkaç e, kaşık, e, üç dört kaşık zeytinyağı ekliyorum tencereme. Ve bir kaşık da tereyağı ekliyorum. Bu ikisi birlikte gerçekten çok lezzetli oluyor. E, tavsiye ediyorum. Siz istediğiniz yağ kullanabilirsiniz. Bir tane soğan ekliyorum. E, bu küp küp doğranmış soğanlar. Bunu böyle pembeleşinceye kadar eritiyoruz. Sonra bir adet küçük, e, küçük patates, küp küp doğranmış patates ekliyorum. Bu ikisini birlikte özdeşleşinceye kadar karıştırıyoruz. Patates buna nişastasını verecek. İsteyen un da kullanabilir. Ben patatesi tercih ettim. Şimdi bir su bardağı iyice yıkanmış, e, kirinden arınmış mercimeğimizi ekliyoruz. Ben yerli mercimek kullanıyorum. İthal mercimekler böyle gri oluyor. O yüzden tercih etmiyorum. Siz de bulabilirseniz, e, yerli mercimek kullanırsanız inanın daha lezzetli olacağını göreceksinizdir. Şimdi, e, sekiz yüz mililitre et suyu ve normal su karışımım var. E, bunu şey olarak düşünün. iki bardak et suyu, iki bardak da normal su. O şekilde kullandım. Tabii ki bu daha sonradan yine çekecektir piştikten sonra. Öyle olunca biraz daha su ilave etmeniz gerekecektir. Bunun yoğunluğunu siz piştikten sonra bakarak kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Çünkü yoğun kıvamlı oluyor bu. Ee, o yüzden seyretme, seyretmek sizin elinizde. Şimdi bir kaşık, iki kaşık tuzumu ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar da zerdeçal. Evet, bu buna renk verecek arkadaşlar. Sarı rengini bundan da alacak. Mercimeğim de gerçi güzel ama, e, bu da ayrı bir renk katacak. Böyle lokantadaki sarı sarı mercimek çorbasını bununla elde etmiş olacağız. Evet, bu düdüklüde yağ kullandığım için, e, taşmayacak. Düdüklü kullananlar bilir, normalde yağ kullanmazsak mercimek böyle köpürür, biraz taşar. Bu olmayacak. Şimdi kapağımızı kapatıyoruz. Ve, e, kapağımızı kapattıktan sonra yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz. Çorbam böyle yirmi yirmi beş dakika kadar pişti.
Ve kıvamı koyu. Şu anda onu biraz e, süzebilirsiniz de blenderdan da geçirebilirsiniz. Ben genelde blenderdan geçiriyorum. Bunu blenderdan geçireceğim ve biraz su, biraz kaynar su daha ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu blenderdan geçir. Evet, böyle bununla birazcık ezeceğiz. Bu patateslerin ezilmesi için, yoksa onun dışında zaten o kadar e, bütünleşmiş ki sıfır yani, hiç böyle süzmeye bile gerek yok. Böyle direkt içebilirdiniz. Sadece patatesler biraz içinde e, tane tane kalmış. Onları ezmek için. Patates koymazsanız hiç süzmenize veya blenderdan geçirmenize bile gerek olmayacaktır. Ben bir su bardağı kadar da daha su ekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi e, mercimek yoğun oluyor. Mercimekten mercimeğe de göre de fark edebilir. Evet. Çorbam hazır. Rengini görüyorsunuz değil mi? O kadar güzel bir rengi var ki sapsarı. Şimdi bunu tabaklayacağım. Arkadaşlar ben tek kişiyim. O yüzden böyle bir bardak yaptım ama siz daha fazla yapabilirsiniz. Bunu arttırabilirsiniz. Şimdi kıvamını göstermek için çorbamın şöyle koyarken de göstermek istiyorum. Böyle. Cıvık değil. Çok katı da değil. Ondan sonra lokantalardaki de biraz böyle biliyorsunuz kıvamlı olur. Siz bu suyunu dediğim gibi kendinize göre
Ayarlayabilirsiniz.
unutmayın. Bunun üstüne şimdi böyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı erittim. Üzerine de pul biber. Yani içine de pul biber kattım. Şöyle. Şöyle. Üzerine gezdiriyoruz. Şöyle göstereyim yakından. Herkese afiyet olsun. Lütfen hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayalım. Beğenelim, yorum yapalım. Ondan sonra desteğinizi bekliyorum. Hayırlı Ramazanlar.